Kızın geldi babam. Kızın geldi. Baba kızın geldi heyecandan. Baban, baban geldi. geldi. Bak.
Annen için pazarlık eden, seni sırtından vuran nişanlı bir adama ne? Ne adama?
Aşık olmamam lazım.
O kız bize lazım.
Ne diye?
Sağ alacağım.
Ne? Senin babası benim babamı öldürmedi mi?
He.
Bu bir kızı.
He.
Bak öldüren adamın torununu mu alacağım kendime gelin diye?
He. La havle ve la kuvvete tövbe estağfurullah. La ilahe illallah ya.
Amin ya.
Sürmene de bir sütlaç yemeğe falan götür haydi.
Kız yok. Kız uçtu.
Nereye uçtu?
Amerika'ya uçtu.
Ama istersen amirimle evlenebilirsin ha. Koçar'a gidebilirsin. Sıkıntı yok yani, ben okeyim. Hiç sıkıntı yok. Yani o da...
Ruç. Sevcan. Eleni iyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Rabbim, bugün o bebeğin mezarına gittiğim gibi senin mezarına gelmeyi de nasip etsin.
Kızlar hoştur.